Maaş konusunda bir düzeltme, bir artış bekleniyor mu? Mesela devre arasında biz konuşacak mıyız Kerem'i? Ne dersin?
Konuşulur. Kerem böyle oynarsa daha çok konuşulacak gibi.
Hı hı.
Hatta Kerem'in menajerinin aynı zamanda Mesut Özil'in menajeri olması biraz kaygı da yaratmıyor değil. Ama yani bu noktada Kerem'in karakteri, yaklaşımı, marka süreci, Galatasaray Kulübü'nün, Fatih Hoca'nın ona yaklaşımı, bütün bunlar Kerem'in aidiyetini de üst seviyeye çıkardı ama profesyonel dünya, bunu da kabul edelim. Yani Galatasaray'ın bence Kerem işini bu noktaya getirmemesi gerekirdi. Daha erken yeni bir kontrat yapması gerekirdi ki o noktada da ücretine neredeyse %1000'e varan bir zam söz konusu oldu. Galiba 900 bin alıyordu. 7 milyon artı 2 milyon da bonuslarla 9 milyona varan bir paradan bahsediyoruz. Daha dün 3. ligde oynuyordu.
Aynen.
Çok astronomik rakamlar. Şimdi ama o sözleşmeye Galatasaray Kulübü bir çıkış maddesi koydurmak istemişti. O çıkış maddesi de 15 milyon euro. Bunu Cicaldau'da da yaptı, Mursan'da da yaptı, Nelson'da. Yani Galatasaray bu çıkış maddelerini yeni yapılan kontratlara koyuyor. Kerem tarafı, cephesi menajeri bunu kabul etmedi. Şimdi Kerem'le ilgili açıkçası bir gazeteci olarak performans hakikaten yani ilerisi için çok umut verici. Sadece yani Türkiye'den bir takıma değil, aynı zamanda Avrupa'ya çok ciddi potansiyeli olan bir oyuncu. Galatasaray eğer tabii bu Avrupa maratonu devam edecekse Avrupa'dan da çok ciddi teklifler gelecek. Yani Fransa, Almanya'dan teklifler olduğu söyleniyor. Şimdi bu kadar yetenekli bir oyuncu, sürekli üzerine koyan bir oyuncu bence yeni bir kontrat bugüne kadar yapılmalıydı, yapılmadı. Acaba birileri onun kafasını karıştırır mı? Aklını çeler mi? Bu konuda da bazı duyumlar bize de geliyor. Oyuncunun menajerinin, Mesut Özil'in menajeri olması tabii farklı farklı yorumları da beraberine getiriyor ama bu yorumları gelmesinin sebebi biraz da oyuncu menajerinin yaptığı daha önceki açıklamalar. Yani orada o işte Kerem'in ailesiyle ilgili yaptığı açıklamalar. O sorunlar giderilebilirse ki çıkış maddesi çok önemli Galatasaray için. Kimse vazgeçilmez değil. Fatih Hoca da oynatıyorsa Kerem'i herhalde bir problem görmüyordur. Hoca da her şeyin farkında. Kerem de bugün Galatasaray gibi bir takımda 3. ligden gelip çok iyi bir noktaya ulaşabiliyor. Ama Kerem süreci biraz sancılı olacak gibi gözüküyor. Yani bu performans devam ederse tabii.
Evet. Peki geçelim mi derbi mücadelesine?
Tabii. Tabii.
Yani tabii herkes şunu merak ediyor. Nasıl bir 11 sahada olacak Beşiktaş derbisinde Galatasaray'da? Yani Lokomotiv Moskova maçına göre bir takım değişiklikler bekliyor musun? Orada sonradan oyuna giren Kerem ve Morutan güzel işler yapmıştı mesela. Bu iki isim Derbi mücadelesinde sahada olacak mı? Nasıl bir 11 bekliyorsun? Duyumun varsa bizimle lütfen paylaş.
Evet, yani Fatih Hoca bir taraftan Lokomotiv Moskova maçını oynarken, hazırlanırken diğer taraftan da aklının derbide olduğunu, Beşiktaş maçında olduğunu çok net bir şekilde gösterdi. Bu rotasyon işleri ile ilgili bazen özel eleştiriler de yaptı. Dolayısıyla Alanya maçından sonra kendisinin işte Lazio maçından sonra ki Lazio maçı Galatasaray'ın %110'uyla oynayıp kazandığı bir maç. Yani inanılmaz bir performans. Ve rakip kaleci hataya zorlayan yani bir performans diyelim. Ama yani onun dışında zaten çok iyi bir oyunu vardı. O maçtan sonra içeride Alanya maçını kaybetmişti Galatasaray. Fatih Hoca bir özel eleştiri yapmıştı. Rotasyon. Demek ki yapmalıymışım. Bazı oyuncuları dinlendirmeliymişim. Şimdi bunun ölçüsünü de yapmak lazım. Rotasyonu Kayseri'ye gençleri götürmediğiniz vakit bir felaketle karşılaşabiliyorsunuz. Moskova'da ne oldu? Moskova'da Fatih Hoca yani bu takımın hücumdaki en önemli silahları olan işte ne bileyim Morutan'ı, Kerem'i kulübede tuttu ve belli bir süreden sonra oyunu aldı. Direkt olarak derbi maçını düşündüğünü ve ona hazırlandığını ve iki maçlı maraton olarak gördüğünü, sadece Moskova'da Avrupa serüveni değil aynı zamanda kısa bir süre sonra ligde oynayacağı maçın da ki Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre handikapı 2 gün az dinleniyor olması, bir seyahatinin olması, dün antrenman yapamadı mesela. Farklı bir 11 olacak Çiğdem. Nasıl olacak? Ben hemen söyleyeyim. Şimdi burada Boey benim açımdan 11 kişiden 10 belli. Boy'un durumu sadece bana göre zorlanacak. Fatih Hoca Boy'u görmek istiyor ama epeydir oynamıyordu. Onun gerektirebileceği bir handikap var. Ama Marsilya maçı öncesi de böyle olmuştu. Boey yine bir sakatlıktan çıkmıştı. Fatih Hoca ne olursa olsun ben Boy'u bu maçta istiyorum demişti. Boey çıktı oynadı, sakatlandı. Sonra şimdi yeniden o sakatlık sürecini yaşıyor. Marcao'nun cezası bitiyor. Nelson Marcao Anholt savunma attı yine. Aynı şekilde olacak. Orta saha yine üçleyecek Fatih Hoca. Çünkü Beşiktaş orta sahası çok güçlü gözüküyor. Taylan Berkan Cicaldau üçlüsü orta sahada olacak. Ön tarafta ise bir tarafta Morutan, diğer tarafta Kerem.
Peki.
En uçta şimdiden söyleyeyim Halil Dervişoğlu.
Öyle mi? Mustafa Muhammed ya da Diagne değil mi?
Şimdiden söylüyorum Halil Dervişoğlu.
Peki bu tercihin altında yatan sebep ne sana göre?
Cuma bu tercihin altında yatan sebep hocanın onu özel olarak hazırladığını ve Halil'in Sadece pres, sadece fiziksel güç ya da ceza alanı hakimiyeti değil ama oyun bilgisi, alan bilgisiyle fark yaratacağını ve hem Morutan'a hem Kerem'e alan açabileceğini, o pasları verebileceğini düşünüyor Fatih Hoca çok net bir şekilde.
Hı hı.
Halil'i oynatmamasının da zaten bir mesaj olarak, bir sinyal olarak çok net düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yani hem Muhammed'le başladı, yorucu bir deplasman, zor bir maç.
Hı hı.
Cagney'i sahaya sürdü. Nedense Halil hiç düşünülmedi. Bu bir sinyaldi aslında.
Doğru.
Halil'le başlayacak. Yani ben şimdiden söyleyeyim.
Peki önemli bir duyum.
10
Bu arada Nevzat bak ekranlarda görebiliyor musun? Konyaspor'un 11'i var. Galatasaray böyle bir 11 ile sahaya çıkmış.
evet.
Yani bizimle paylaştığın 11'e göre ne farklılıklar var? Bir daha kısaca bir üzerinden gidelim istersen. Çünkü taraftarlar bir şekilde bazı farklı oyuncuları görecekler gibi duruyor.
İşte orada çift forvet. Orada Halil Muhammed denemesini yapmıştı Fatih Hoca.
Evet.
Rize maçından son bölümünden esinlenerek. Bu maçta böyle bir lüksü kaldıramaz. Yani dolayısıyla en büyük farklardan bir tanesi bu.
Doğru.
Berkan bir kere cezası nedeniyle forma giyememişti.
Hı hı.
Şimdi bütün bunları üste koyduğumuzda açıkçası yani biz ki marka dönecek. Yani farklı bir 11 olacak.
Evet.
Hemen hafta içi yine maçların olması tabii teknik direktörün stratejilerini etkileyecektir.
Hı hı.
Ama Fatih Hoca yani Halil'i hiç düşünmemesi ki bu sezon en Galatasaray açısından parlak performanslarından bir tanesine imza atan oyuncudan bahsediyoruz.
Hı hı.
Zaten bir mesaj, bir sinyaldi. Ben bunu bu şekilde okudum. Bu aldığım bilgiler de bu yönde. Beşiktaş maçında Vodafone'da biz Galatasaray'ın tek forvetli en uçta Halil'in olacağı, kenarlarda Morutan ve Kerem'in olacağı bir kadroyla sahaya çıkacağını ben düşünüyorum.
Peki. Önemli duyumlar. Teşekkür ederim. Yine maç sonrasında muhakkak seninle denk geleceğiz. Sohbet ediyor olacağız. Nevzat Dindar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.